Düşmanın bahçesinden çiçek koparmak. Beş kardeş delmek için düşmanın bahçesini, kazdılar avluların altından gümüş tünel. Yasaktı öz bahçede yetiştirmek doğayı. Yatıştırmak kabusları menekşe çiçeğiyle, birinin göğsü kabuk, ötekinin kelepçe. Kalburda su taştı, dökülecek bahçe yok. Bir ağaç 40 kere budandı yeşillensin. Köklerim taneyi bin tane yapacakken uykum nişanesi oldu kesik barutun. Alnımdan tuttu annem gül şerbetlerini. Gül derdim, gül dedim, dediğime pişmanım. Kesilen bileklerimde çınlayan uğultuya çare manolyaların özündeki baldadır. Tattığım gelincik, sakladığım kasımlar, şimdi hiçbir su doğrultamaz boynumu. Vardım kızıllıkta bahçesine hasmımın. Çehresiyle boğuşan taze ayçiçekleri yakarıp doluştular koynumun içresine. Sığındılar köpüren namlulardan utanıp toprağa bürünen uzun kirpiklerime. Beş kardeşin beşi bir, beş parmağım kesik. Yoksulluk otağında pazarlarken derimi, nasıl paha biçilir suya değmeyen bana? Kıskıvrak yakalandım içine papatyanın, güneşin öpmeye doymadığı coğrafya.